Dayı seni kim getirdi?
O kadın, o kadın.
Hangi kadın?
Konumda var ya o kadın.
Konumdaki kadın değil mi?
Ha.
Tamam. Ablam trafik tır girmiş içeri.
Tır mı?
Evet.
Ne olacak peki?
Hatay İskenderun Devlet Hastanesi. Kurye arkadaş bile mağdur.
Evet. Tır girmiş, tır.
Evet.
Dostayla tır girmiş.
Hastanede tırın ne işi var ya? Tırın ne işi var hastanede? Görüyorsunuz herkes mağdur. Bir hastanede trafiğimiz eksikti.